Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere susma tekniğini anlatacağım. Susmayla beraber artık yavaş yavaş Bargello nakışı, basit susma teknikleri ve en sonunda da hardanger nakışını öğrenmiş olacaksınız. Hardanger nakışını özellikle yapabilmeniz için susma tekniğini bilmeniz gerekiyor. Çünkü hardanger nakışında ajur yerlerinde antika olarak susma tekniğini kullanacağız. Bazı yerlerde tekrardan kullanacağız. Hem yardımcı teknik olarak hem ana teknik olarak kullanacağız. Bargello nakışı zaten başlı başına bir susma tekniği ve de bu şekilde çeşitli modellerin olduğu bir basit şekilde susma tekniğiyle yapılan desenleri uygulayabileceksiniz. Susma ne demek? Susma, iğneyi çıktığınız yerden ileriye doğru attığınız bir atım demek. Ya ister kumaşın bir ipliğiyle ilerleyin, isterseniz kumaşın dört ipliğiyle ilerleyin. İğneden iğneyi çıkardıktan sonra, kumaşın yüzeyini çıkardıktan sonra ileriye atılan her bir atım susma demek. Susmayı hep aynı hizada işleyebileceğimiz gibi zikzaklı şekilde işleyebiliriz. Bargello nakışında olduğu gibi geçişli olarak işleyebiliriz. Peş peşe sıralı olarak işleyebiliriz. Minik bir iki iplik atlayarak işleyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi verev çaprazlar şeklinde işleyebiliriz. Bunların hepsi susma tekniği. Susmayı ben size basit olarak anlattıktan sonra diğer videoda susmanın, daha doğrusu tabii ki susma ile beraber Hardanger'in ve Bargello'nun şablon okumasını da öğreteceğim. Şablon okumayı bilmediğiniz zaman zaten bunu biraz zor yaparsınız. Hani anlamanız gerekiyor. Çünkü kanaviçede biz nasıl kumaşın ipliğini sayıyorsak susma tekniğinde de bazen kumaşın ipliğini sayıyoruz, bazen kumaşın deliğini sayıyoruz. Bunları nasıl olur, yani şablonda nasıl anlayacağınızı falan hepsini size teker teker anlatacağım sırayla. Şimdi ilk olarak susmayı minicik bir şekilde göstereceğim. Ben size detaylı daha sonraki videolarda bölüm bölüm anlatacağım. Eğer isterseniz bu detaylı tam bütün olarak bir kompozisyon olarak da ayrıyeten bir video çekerim ama size aşama aşama teker teker bir videoda anlatacağım hepsini. Şimdi kullanacağınız kumaş eğer sadece susma kullanacaksınız, yani o işte ajur falan yoksa en boy ipliği eşit olan bütün kumaşları kullanabilirsiniz. Ama hardanger tarzı bir iş yapacaksanız kumaşınızın biraz tok durması önemli. Çünkü keseceğiz biz kumaşı ajur yapmak için. Yumuşak kumaşlarda kesilen yerler atabiliyor. Bazı arkadaşlar kumaş yapıştırıcısı kullanıyorlarmış ama ben şimdiye kadar hiç kullanmadım. Benim hocam da öyle bir şey göstermedi.
Sadece biraz daha tok duran kumaşlara ajur yaptık biz. Şimdiye kadar da ben 20 seneden beri ajur yapıyorum. Hiç attığını falan da görmedim. Ama hafif tok duran kumaşlarda olacak. Yumuşak kumaşlarda atma riski var. Neyse, onu hardanger konusu geldiği zaman tekrardan anlatırız. Şimdi basit şekilde susma tekniğine başlıyoruz. Kullanacağımız ip ya muline ya da kuka ipliği. Kuka ipliğinin 12 numarası, 8 numarası, 5 numarası var. Muline'nin de bildiğiniz gibi tek kattan başlıyor, 6 kata kadar gidiyor. Hangi katı kullanacaksınız? Tabii ki kumaşınızın inceliğine ve kalınlığına göre değişecek. Ben her zamanki gibi yine muline taktım. 2 kat iğneme. Daha doğrusu iğneme 2 kat muline iplik taktım. Devrik bir cümle oldu. Düğümsüz başlama tekniğinde olduğu gibi taktım. Bir ucu halka şeklinde. Şöyle gösterelim. Bir ucu halka şeklinde böyle. Şimdi başlayalım. Şimdi ben size yan yana bir susma yapacağım. İnişli çıkışlı susmanın ne demek olduğunu bir anlatacağım. Şimdi kullanacağınız kumaşı kasnağa gireceksiniz. Eğer ajursuz yapacaksanız, mesela diyelim bargello yapacaksanız, kumaşınız da hafif toksa kasnağa gelmenize gerek yok ama yumuşak kumaşlarda kasnak tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü susmada böyle uzun ipler atabiliriz. Eğer fazla çekerseniz, hani kasnaksız işlerken fazla çekerseniz elinizin ayarı kaçtığı zaman kumaşınız altta büzüşebilir. O yüzden ilk defa yapacak olan arkadaşlara ilk kasnak öneriyorum. Şimdi başlayalım. Düğümsüz başlama şekilde başlayacağım. Şimdi şuradan başlıyorum. Bir iplikten başladım. Arkadaşlar siz tabii ki işleyeceğiniz zaman böyle bir dar kumaşta işlemeyeceğiniz için daha gergin olacak sizin kumaşınız. Ben şimdi böyle kumaşlarımı hem size anlatmak için hem de değerlendirmek için işliyorum. Siz dört bir tarafından gerin yani kumaşınızı. Şimdi kumaşı çıktı, iğneyi çıktığım yerden, şimdi susma neydi? İleri atım atmaktı. Kumaşın şimdi ikiden başlayayım. Bir tanesinden de atlayabilirim. Yani kumaşın bir ipliğinden de atlayabilirim. İki ipliğinden de atlayabilirim. Ben şimdi rahat göründü iki iplikten başlıyorum. Şimdi bir üçgen yapacağım ben buraya. Hemen ilk çıktığım yerden hemen dibinden bir iplik atlıyorum. Bir iplik yukarı çıktım.
Hemen yanından çıkıyorum. Şimdi iplik sayıyorum arkadaşlar. Yukarıya çıkarken iplik sayıyorum. Nerede iplik sayıyorum, nerede delik sayıyorum anlatacağım. Şimdi yaptığım zaman anlayacaksınız. Şimdi 2 ile başladım. Yanına geçerken bir iplik yukarı çıktım. Burası 3 iplik oldu. Kumaşın 3 ipliği oldu. Hemen yanındaki delikten çıktım. Yukarıya doğru 1, 2, 3, 4 iplik çıktım. Aşağıdan yanına çıkıyorum. Şimdi teker teker arkadaşlar böyle basamak basamak çıkarken teker teker 1, 2, 3, 4, 5 diye saymanıza gerek yok. Bu şimdi 4 iplik ya, hemen yanından bir iplik daha sayarsanız burası 5 iplik olmuş olacak zaten. Şimdi bir tane daha atıyorum. Bu da 6 iplik oldu. Şimdi eksiltiyorum. Yanına indim. Bir tane aşağıya indim. Kanaviçe gibi çapraz değil, düz atlıyorum arkadaşlar. Şimdi aşağı inerken de 4 taneyi birden saymıyorum. Şimdi bu yandaki 5 iplikti. Bir tane aşağı yanına batarsam 5 iplik olur. Bir tane daha indim, 4 iplik. Bu şekilde. Basamak basamak. Bir tane daha iniyorum. Ve 2 iplik. 2 ipliğe geldim. Bu şekilde. Şimdi burasıyla burası eşit olmuş oldu ve benim burada bir üçgenim oldu. Hemen hep böyle altı böyle dümdüz mü olacak? Hayır, altı dümdüz olmasına gerek yok. Aşağıdan bir iplik inebilirsiniz. Üstten mesela şimdi şurası 2 iplik değil, aşağıya bir iplik indim. Araya 4 iplik sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi bakın bunu böyle büyüteceğim. Bir tane yan iplikten bir tane aşağıya indim. Yukarıdan bir iplik yukarı çıktım. Bir iplik aşağıya indim. Bir iplik yukarı çıktım. Bazı modellerde iki iplik de inebiliyorsunuz. O artık sizin şablonunuza göre. Bu şekilde. Şimdi bunu kapatmak istiyorum. Mesela diyelim bu kare olacak. Bu sefer bir iplik yukarı çıktım. En son yaptığım atımdan bir iplik sağa geldim. Kumaşın bir ipliğinden sağa geldim. Şimdi yukarıya doğru çıkarken bir iplikte yukarıdan aşağıya indim. Burayı kare yapabilmek için bu şekilde.
Susmayı yapmak hem çok zevklidir hem de çok çabuk ilerleyen bir nakış türüdür. Çünkü kanaviçe gibi geri dönmenize gerek yok. Hani aynı yeri kapatmak için geri dönmenize gerek yok. O yüzden ilk defa nakış yapmak isteyen arkadaşlar, nakışa başlayan arkadaşlara da tavsiye ediyorum ben susma tekniğini, Bargello'yu. Şimdi kapatıyorum. Bu şekilde de işleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da susma. Yani yan yana gelirken de susma, aşağı yukarı inerken de susma. Bunların hepsi susma tekniği. Şimdi bunu işledikten sonra şimdi size arkadaşlar bir de şunu anlatacağım. Hem iplik saymak hem delik saymak ne demek? Ben şimdi kumaşı iğneyi çıktığım yerden yukarıya doğru iki tane iplik atladım. Kumaşın ipliğini atladım ve battım. Bunu yaparken, atım yaparken, yukarıya doğru atım yaparken ya da aşağı doğru atım yaparken kumaşın ipliğini sayıyorum. Ama yan yana mesela diyorum ki ben yan yana 5 tane susma yap bana. 5 tane susma yapacağım zaman kumaşın 5 deliğini saymış olacağım. Çünkü delikten çıkarak iplik atlıyorum. Yani şu mesela şimdi şöyle yapalım. Şuradan bir delikten çıktım. Delikten de çıkamadım. Ortadan kumaştan çıktım. Bir saniye. Şimdi delikten çıktım. Bu delikten çıkmak, yukarıya doğru attığım zaman bir tane iplik atmış, susma yapmış olacağım. Bu bir susma. Ben 5 tane susma yapacağım zaman kumaşın 5 tane deliğini saymam gerekiyor. Eğer yan yana 4 tane delik, yan yana 4 tane sayarsam, iplik sayarsam 4 tane atım atmış olurum. Ama ben mesela diyorum ki size 4 iplikten, yani yukarıya doğru 4 iplikten 5 tane susma yapın. Ne demek bu? Şimdi çıktık yukarıya doğru. Çıktığım yerden yukarıya doğru 4 iplik sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu bir susma. Bakın burada saydığım şey kumaşın ipi. Yana geçiyorum. Hemen yanındaki deliğe geçiyorum alttan. 4 iplik sayıyorum. Bu 4 iplikli ikili susma. Bu şekilde. Yana geçiyorum. 4 iplik yukarı atıyorum. 4 iplikli üçlü susma. Üçlü susma yaparken deliklerden çıktığım için delik sayıyorum. Ama yukarıya doğru atım yaptığım zaman da kumaşı sayıyorum. Biraz bilmece gibi ama yaptığınız zaman anlayacaksınız arkadaşlar. Hani anlattığım kadar zor değil.
Bu şimdi 4 iplikli dörtlü susma. 4 iplikli dörtlü susma. Ben ne dedim? 5 tane dörtlü, 5 tane dörtlü susma istiyorum. 5. delikten çıktım. 4 tane kumaşın ipliğini saydım. Yukarıya battım. Ve bu 5, 4, ay kafam karıştı pardon. 5, beşli, dörtlü, 5, <laughs> beşli, dörtlü susma bu şekilde. Yani 4 atımlı beşli susma. Evet, nihayet doğruyu bulabildim. Biraz böyle kafam da karıştı benim. 4 atımlı beşli susma bu arkadaşlar. O yüzden ileriye doğru giderken iğneye çıktığım yerden ileriye doğru gittiğim zaman kumaşın ipini sayıyorum. Ama ben 5 tane susma yapın dediğim zaman yan yana, yani illa yan yana değil, bu şekilde girintili çıkıntılı da olabilir. Mesela şunu da göstereyim. Mesela 5 tane basamaklı dörtlü 5 tane susma yapın diyeceğim basamaklı size. Onu nasıl yapacağım şimdi? 4 tane sayıyorum tekrar. 1, 2, 3, 4. Ama aşağıya doğru kaydırabilirim ben bunu. Şimdi bir tane aşağıya doğru kaydırdım. Tekrardan 4 tane sayacağım. 1, 2, 3, 4. Dörtlü, ikili, 2, 2 susma. Aşağıya doğru kaydırıyorum. İlla yan yana yapmam gerekmiyor. Tekrardan yukarıya çıktım. Dörtlü, 3, 4 delikli, 4 iplikli, üçlü, <laughs> üçlü susma. <laughs> Bu şekilde biraz bilmece gibi arkadaşlar. Benim de dilim dönmüyor, kafam karıştı. Bu şekilde bir tane daha yaptığım zaman mesela bakın şöyle söyleyeceğim size. Bu da beşli susma. Bu da beşli susma. Şimdi bu da beşli susma, bu da beşli susma. Normalde baktığınız zaman bu daha kısaymış gibi duruyor. Bu daha uzunmuş gibi duruyor ama ikisi de beşli susma. Neden? Bu verevli indiği için böyle verev ölçümü yapıyorsunuz. Daha uzun oluyor. Bu enlemesine geldiği için ama ikisi de beşli susma. Yani 4 iplikli beşli susma yapıyorum. En doğrusu bu. 4 iplikli beşli susma. İleriye bir daha söylüyorum son kez. İleriye atımlarda kumaşın ipini sayıyoruz. Ama susmanın kaç tane susma yapmamız gerekiyorsa o kadar delik sayıyoruz. Bunu ben en başta neden anlattım? İlerleyen zamanlarda tekrardan anlatacağım, tekrardan değineceğim. Hesap yaparken Kumaş hesabı yaparken bu delikler ve iplikler çok önemli olacak. O yüzden bu bilgi aklınızın bir köşesinde bulunsun. Basit şekilde susma tekniği bu şekilde, yani susma dediğimiz şey ileriye doğru attığımız atım. Bunu istediğiniz şekilde hayal gücünüzü kullanarak siz öncelikle mesela kendi deseninizi oluşturabilirsiniz. Bir tane kareli kağıt alın. Ama işte ben size şablon okumayı anlattığım zaman daha güzel hayal gücünüzü kullanarak yapacaksınız zaten. Daha böyle kilim desenli, etnik desenli modelleri işleyebileceksiniz. Ben şimdi temel olarak size susmayı anlattım. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni ilk alt Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Yapmış olduğunuz modelleri oradaki DM bölümünden bana iletebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra oradaki zil işaretine basarak da bildirimlerden de anında haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.